Gördüğünüz gibi bugün Brawl Stars'tayız. Size bütün yenilikleri göstereceğim. Gördüğünüz gibi Nekobi'ler geldi. Yani kedi bi. Yani bu oyunu aynı zamanda sadece İngilizler değil arkadaşlar. İngilizler yapmadı sadece. Japon da yaptı. Bakın bakın. Bakın, Neko Japonca'da kedi demek. İngilizce'de kedi demek cat. Evet, cat'ti. Ve şurada bakın, şurada Japonca şeyler var. Bir dakika, kalemle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Buradaki şey Japonca. Nasıl Japonca olabilir? Çünkü aynı zamanda oyunu Japonlar yaptı. Ve arkadaşlar, mesela ya ben Belli'nin kostümünü deneyemiyorum hiç ya. Altın El Belli'yi deneyebiliyoruz artık. Bakın. Ama sesleri çok güzel. Bakın.
Bang. Gotta get a hot start. Oh, did you burn yourself?
Arkadaşlar, ama bir ses gelirse sorun değil arkadaşlar.
Turn and burn.
Onlar annem falan. Bakın. Oyun içinde böyle gözüküyormuş. Bir de sarı bir şey atıyor. Sarı ne ama? Sarı bir mermi atıyor. İçindekini tam göremedim de. Bir dakika. Bu acaba buradan şuraya vurabilir mi? Piper'ın menzilinden uzun. Bunu attım.
You can run, but you can't hide.
3 tane bir şey atıyor. Ve arkadaşlar, diyorsunuz ya bu Belli'nin ultisi çöp gibi. Ama bakın bakın. Gördüğünüz gibi burada sıçrıyor ve ha 1100 vurdu da aynı gördünüz.
You can run, but you can't hide.
Bak şimdi 500 vurdu ya, özel gücü daha da fazla vurmasını sağlıyor. Ve özel gücünü kullandığınız kişiye tekrar özel gücünüzü atarsanız onun hasarı da artıyor. Hatta özel gücünün gerçek şeyi şu, 500 vuruyor. Gördünüz. Gördüğünüz gibi. Belle çok güçlü. Ve arkadaşlar, Squeak 22 Mayıs'ta gelecek. Ve hızlı silahşör Edgar'ı da bekliyoruz. Bunu Laz almıştı. Ondan izleyebilirsiniz.
Başka yenilik gelmiş miydi? Sanırım gelmemişti. Yok, gelmişti. Ha, bir de Belle'ye de şey yapabiliriz.
Gotta secure the bag.
Bir de Slasher Colt.
Check out my gun.
Bunu da denemek istiyorum. Ben buna Cadı Colt demiştim çünkü cadı gibi bir şey.
Time for trouble.
Arkadaşlar, bu abim. Normalmiş atışları. Normal. Özel gücü de normal sanırım. Evet, özel gücü de normal. Çünkü ben denemiştim. Hemen ultisini de deneyelim. Normal. Normal. Bak, aksesuarına bir tekrar bakacağım. Attım ve bu da normal. Ama içine mavi bir şey parlıyor. Bir dakika, tekrar deniyorum. İçinde mavi bir şey parlıyor dikkatli bakınca. Bir dakika, sesi kapatayım. Bakın, göstereyim. Mavi bir şey parlıyor. Normal Colt'ta parlıyor mu? Normalinde herhalde parlamıyor. Yok, parlıyor. Sanırım yine aynı. Arkadaşlar, bir de Edgar 600 kupa yapmıştım. Ama geri düştüm. <laughs> 500 kupalarda, 600 kupalarda. Evet. Slasher Colt sadece hepsi aynı Slasher Colt aynı. Şey. Bir tane de maç atak arkadaşlar. Bir de 63 elmas yaptım. Bu kedi bir biriktiriyorum ama ya. Bakın, mis gibi kostüm ya. Billerdeki en iyi kostümlerden birisi. Şimdi maça girelim Colette ile. Bu arada arkadaşlar, bana Byron çıktı. Stu'yu aldım.
Cin'i çıkarttım. Ve Colette'yi çıkarttım gördüğünüz gibi. Colette aslında çok kötü. Diyeceksiniz aslında Colette mis gibi çok güzel diyorsunuz. Ama Colette çıkınca oynamaktan sıkılıp nefret edeceksiniz. Hatta deneyelim. Canı iyi 4 ay 3000 max seviyede 4000 sanırım. <laughs> Neden 3000 oluyor? Bizi kesecek zaten. <gasps> Bir dakika bir dakika, şurası da açık mı? Şurası da açık. Oğlum öleceksiniz. Neden boşa gidiyorsunuz? Ben ne bileyim. Hoş git lan Mike. Ben şuradan tekrar bir ateş etmeye çalışacağım. Ya Mike ölmüş. Ne öldü ki bu?
Bilmem ki. Bilmem ki.
Bu da abim. Git. Elimiz mi Shelly mi? Oh güzel. Zaten Shelly yok karşı takımda. Öldün. Colette'nin ultisi mis arkadaşlar. İşte Hayır hayır hayır, ben siz... Ne? Bir dakika bir dakika. Son pişmanlık fayda etmez. Beleşkil. Öldün. Öldü. Şşş. Öldürdüm. Şimdi kaçmamız lazım. Jackie doğacak. Dedim oğlum kaçın diye. Tamam ya. Ama arkadaşlar cidden çok güzel oynadık. Neyse ödül avından çıkak. Bir dakika. Ödül avında 5 maç kazan görevi varmış. Neyse bunu sonra yaparız. Buna gerek diyor ki yok Byron seçmem, Byron seçmem. <laughs> İkide bir ateş ediyorum arkadaşlar. Bazen de adam takımlarıma çarpıyor. Takım arkadaşlarıma çarpıyor ve boş yere can veriyorum. Ben de ateş ediyor sanıyorum. Bu yüzden Stu. Ve Stu çok güçlü arkadaşlar. Git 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 git. İş. Daryl.
Abi ya. Belleliğini yap. Git bel ol. <laughs> Hayır hayır hayır, o öldü. Bir dakika gider misin Ralph? Girdi mi girmedi. Gel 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 gel. Yandı. Yandı da ama ölmedi. O ben miydi? Yoksa karşı takımda Jason mı? Evet. Bel'miş. Arkadaşlar bir de Belle yazılışı, Bel okunuşu. Bu yüzden Bel diyorum ben. Bel git belliğini yap. Git bel ol. Git. Bakın şimdi takıma troll yapacağım. <laughs> Evet, troll yapıyorum. Arkadaşlar bir de bu maçtan sonra videomuz bitiyor. Abi ölür müsünüz artık? Ha, öldü. Hoş, hoş. Daryl benim artık köpeğim. Karabaş. Karabaş, Karabaş. Karabaş'ımı öldürenin fişini çekin. Emz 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 emz. Gider misin? Gider misin? Gider misin? Aa Karabaş. Gel Karabaş, seni öldüreceğim. Sen benim köpeğimsin. Köpeğimi öldürdün. Bir dakika, öl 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 öl. At. Yeter ya. Gıcığım onu. Gıcığım. Gıcık. Ya gıcık. Yenilik mi arkadaş? Kupa mı kaybedeyim?
Arkadaşlar bir de kanalıma abone olmuyorsunuz. Bakın bazı videolarımı 100 kişi izliyor ama 100 tane abone yok. Yani çoğunuz abone olmuyor. Abone ol. Ya hile bir de ki beraber olmuyor. İyileşme görevi olduğu için burada ne gider ne gider ne gider. <gasps> Bunu zorlukla yapıyorum. Bunu görev için yapıyorum. Aslında Byron'dan nefret ediyorum. Byron tek hesaplaşmada iyi. Gider misin? Gider misin? Bakın arkadaşlar daha yeni Karabaş'a ateş etmeye çalıştım. Ama Carl Alex beni engelledi. <laughs> Bundan sonra Carl da benim köpeğim. Onun ismi de Alex. Gel çık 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 çık. Gel. Kim Alex'i öldürdü? Alex'i kim öldürdü oğlum? Hayır, hayır. Hayır canım çok az. Bir kere vurmanı istiyorum. Ama canımız yok. Sıçılır. Bu maç da çok güzeldi. Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Yaparsanız beni mutlu edersiniz ama yapmazsanız da canınız sağ olsun. Bay bay. Bir dakika. An durduracağım. Bay bay.